Mikrofonu getirdim de.
Akşam divan var Fatih Mahallesi'nde biliyorsun.
Öyle mi?
Tabii.
Başı, akşam toplantı da var da tam ben atarım, sorun değil.
Atarsın ya. Biz oraya kapıyı geldik zaten. Hasan Taklacı'yla geçen dedim ki Hasan Taklacı mahallesine taşınmışsın.
Ha.
Çok acilen.
Var. Maalesef geçim sıkıntısının bunalımıyla ülkemizin farklı noktalarında intihar eden hemşehrilerimiz, vatandaşlarımız var. Yarınlara umutla bakması gerekirken geleceğe kaygıyla bakan gencecik kardeşlerimiz var. En büyük hayali sorulduğunda babamın iş bulması ve borçlarımızı ödeyebilmesi cevabını veren yavrucaklarımız var. Çocuğunun istediğini alamadığı için evine geç giden ve sabah okula giderken bir simit parası veremediği için hicaplayan nice anne ve babalar var. İçinde bulunduğumuz bu perişan halin tek sorumlusu ülkeyi yöneten siyasi iktidardır. Maalesef iktidar meselelere yanlış yaklaşmakta. Ben yaptım olduğu mantığını esas alan bir yönetim anlayışı ortaya koymaktadır.
Türkiye'mizin bir an önce vakit kaybetmeden bu yönetim anlayışından kurtulması gerekmektedir. Adeta her gün yapılan zamlar, milletimizin sırtına yüklenen ağır vergiler, esnafımızın bir türlü verilmeyen destekler, işsiz bırakılan insanlarımız, vatandaşlarımızın çok büyük bir kısmı yoksulluk ve açlık sınırının altında hayata tutunmaya çalışırken, bunca sorunumuz varken bu sorunların çözümüne ilişkin maalesef doğru adımlar atılmıyor. İktidar yanlış yapıyor. Daha kötüsü bu yanlışlıkları bilerek, isteyerek, hatta bütün uyarılara rağmen inadına devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nın aç olarak dolaşanları siz doyurun sözlerinden utandığımızı açık bir şekilde ifade etmek istiyoruz. İnsanımızı aç ve yoksul bırakanlar, geldiğimiz noktada yirmi yıldır ülkeyi yöneten iktidarın yanlış politikaları değil mi? Kıymetli hemşehrilerimiz, müsterih olacağız. Umudumuzu hiçbir zaman kaybetmeyeceğiz. Çünkü bu ülkede elli yıllık geçmişiyle Saadet Partisi, Milli Görüş Hareketi ve kadroları var. Biz yoksulluğun, biz yolsuzluğun her türlüsünü, israfın ve verimsiz harcamaları önlemek için buradayız, hazırız. Yanlış yönetilen kaynaklarımızı vatandaşımıza aktarmak için kararlıyız. Biz ülkemizde açlık ve yoksulluk diye bir problem, geçim derdi diye bir dert kalmasın diye buradayız. Bunun için mücadele ediyoruz. Değerli Sultanbeylililer, tekrar ifade edelim. Umutsuzluğa yer yok, karamsarlığa yer yok. İnşallah hep beraber umutlu bir biçimde ülkemizin geleceği için mücadele edeceğiz. Karanlığın en koyu olduğu an, şafağın en yakın, en yakın olduğu zamandır. Herkes bilmeli ki ülkemiz adına, geleceğimiz adına şafak yakındır. Evet, dert var, sorun var, çözüm de var. Ama biz buradayız. Çözüm için buradayız. Ülkemizin geleceği, nesillerimizin geleceği için buradayız. Bizler Saadet Partisi olarak insanımızın geçim mücadelesine destek olmak, insanımızı dinlemek, sesine ses olmak, sorunlarına çözüm üretmek için hep birlikte Geçim İttifakı kuralım istiyoruz. Ülke henüz seçim satına girmemişken, Ülke henüz seçim sathına girmediği bir ortamda ülkedeki bütün vatandaşlarımızın, her partili hemşehrilerimizin gerçek gündemi olan Geçim İttifakı'nı kurmayı buradan iktidara da meclisteki bütün partilere de teklif ediyoruz. Türkiye'nin bugünkü haline bakıp da üzülen, bunalan, yorulan ve sıkılan her bir vatandaşımıza Geçim İttifakı'nda bir, ar- bir araya gelme çağrısında bulunuyoruz. Çünkü iktidarın yanlış ekonomi politikalarındaki inadı ve insanımızın derdine duyarsız kalması sebebiyle geldiğimiz noktada sorunlar, sıkıntılar, problemler artık mutfaktaki tencerelere dayanmıştır. Biliyoruz ki uzun zaman uzun zamandır giderek daha da pahalıya kaynayan hepimizin evindeki tencere artık maalesef bazı evlerde kaynayamaz hale gelmiştir. Görüyoruz ki iktidar umursamasa da, görmezden gelse de evlerimizdeki bu tencere aş değil, dert pişirmeye başlamıştır. İnsanımızın çarşı pazardan eli boş dönmek zorunda kalması nedeniyle bu tencereler artık dolmaz hale gelmiştir. Şehrimizdeki, ilçemizdeki, mahallemizdeki birçok hanenin ocağında bu tencere artık belli zamanlarda patates ve soğanı dahi bulamaz hale gelmiştir. İnsanımızın güzelim İstanbul'u bir bir, bir terk etmeye başladığı bir zamandayız. Kirasını ödeyemiyor, evine ekmek götüremiyor, hayat yaşanamaz bir hale gelmiş durumda. Yüksek kiralara yetişemiyor, tenceresi, tenceresi kaynamıyor, İşsizlikle boğuşuyor, bu da yetmezmiş gibi trafikle, deprem korkusuyla kendini köyüne atmak istiyor. İstanbul'un tarihi silüetini bozdukları yetmedi, şimdi de dokusunu, gündelik yaşamını tarumar ediyorlar. Bu gidişata birazcık olsun engel olmaya çalışan, insanımızın dertlerini hafifletmeye çalışana da maalesef engel olunuyor. Tenceresi kaynamayan, ocağı tütmeyen hanelerin istikbalini iktidardaki arkadaşların ikbaline feda ettirmeyeceğiz. İşte bu nedenle biz Saadet Partisi olarak her bir vatandaşımızın gerçek gündemi olan Geçim İttifakı'nı kurma teklifinde bulunuyoruz. Saadet Partisi olarak hayat pahalılığına, adaletsiz gelir dağılımına, üretmeyen ekonomiye, işsizliğe, ağır vergilere, itibar uğruna yapılan israflara karşı çıkarak bu tencere artık dert değil, aş pişirmek istiyorum diyen tüm vatandaşlarımızı hepimizin gerçek gündemi olan Geçim İttifakı'na davet ediyoruz.
Mutfağımıza, evimize, sokağımıza, mahallemize, ilçemize, şehrimize ve de ülkemize hep beraber sahip çıkalım istiyoruz. İşimize, aşımıza, kendimize ve geleceğimize hep birlikte sahip çıkalım istiyoruz. Çünkü biz daha iyisine, en iyisine layık bir milletiz. Bizim diğer toplumlardan hiçbir eksiğimiz yok, hatta millet olarak fazlamız var. Biz sadece yönetimsel olarak yanlış yönetiliyoruz. Bunu hak etmiyoruz ve itiraz ediyoruz. Saadet Partisi olarak bu yanlış yönetim anlayışının sebep olduğu sıkıntılara artık daha fazla katlanamayacağımızı hep beraber görüyoruz. Şimdi sözlerimi toparlarken Saadet Partisi olarak Türkiye'nin her ilçesinde, her beldesinde, her ilinde dün itibariyle aynı anda açıklamalar yapmaya başladık. Geçim İttifakı başlığımız altında acil eylem planımız çerçevesinde hazırladığımız çözüm önerilerimizi kamuoyuyla paylaşıyoruz. Siyasi partilere, siyasi partilerin sayın genel başkanlarına, iktidara, bütün sivil toplum kuruluşlarımıza bu çağrımızı, bu önerilerimizi ileterek bu çalışmayı yaptığımızı ifade etmek istiyoruz. Bir, İsraf ekonomisinden üretim ekonomisine geçilmeli. Özellikle gıda enflasyonu önlemek için hedef haline getirilmelidir. İki, açlık sınırının dahi altına düşen asgari ücret yeniden düzenlenmeli ve bu ücretten vergi alınmamalıdır. Üç, yeni istihdamlar, vergi indirimleri ve hibelerle desteklenmelidir. Dört, girişimcilere yönelik finansman olanakları genişletilmeli, katılım yapıları oluşturulmalıdır. Beş, esnafımıza acilen sicil affı getirilmeli. İktidar bir takım teşvikler açıklıyor. Esnaf bunu almak için müracaat ettiğinde sicil probleminden dolayı zaten bu teşvikten faydalanamıyor. Birkaç tane yandaşa bu teşvikler, bu teşviklerin çok büyük bir bölümü birkaç tane yandaşa teşvik anlamında maalesef peşkeş çekiliyor. O yüzden esnafımızın bu derdine derman olmak için acilen sicil affı getirilmeli, yeni ve bembeyaz bir sayfa açmaları kolaylaştırılmalıdır. İş kurma ve iş yapabilme süreçleri hızlandırılmalı, bunaltıcı bürokratik engelin tamamı kaldırılmalıdır.
Elektrik, su, doğalgaz, internet ve iletişim giderleri gibi sabit giderlerden alınan fahiş vergiler azaltılmalı ve uzun vadede kaldırılmalıdır. Esnaf ve sanatkarlarımızın küçük ölçekli iş, küçük ölçekli işletmelerde yaşadıkları kısa dönemli ödeme aksaklıklarının giderilmesi, ivedilikle bunu gidermek için bir fon oluşturulması teklifimizdir. Bunlar iktidara, ülkeyi yöneten idareye acilen atılması gereken adımlar olarak bizim tarafımızdan siz değerli hemşehrilerimiz huzurunda kamuoyu tarafından iletilmiştir. Kıymetli hemşehrilerim, insanımızın, esnafımızın, asgari ücretli çalışanlarımızın hızlı bir şekilde toparlanması, bir nebze de olsa rahat nefes alabilmesi için hayata geçirilmesi gereken adımlar. İnanın bu adımları atmak zor değil. Yeter ki vatandaş odaklı politikaları esas alalım. Şu anda devletin birçok noktasında çalışan, daha önce yok vekillik yapmış, yok bürokratlık yapmış kişiler farklı kurumlardan üç dört tane maaş alırken bizim insanımız maalesef bugün açlığa, sefalete mahkum edildi. Yeter ki insanımızın derdini, geçimini önceleyen kadroları iş başına getirmiş olalım. Herkesi bunları düşünmeye, bu hassasiyette yapmış olduğumuz bu çalışmaya kulak vermeye ve bu çağrımıza ortak olmaya, milletin derdiyle dertlenen milli görüş kadrolarını, Saadet Partisi kadrolarını yetkilendirmeye davet ediyoruz. Yüzlerimizdeki tebessümü, evlerimizdeki neşeyi, işimizdeki bereketi yeniden kazanacağımız günleri Cenab-ı Allah'tan temenni ediyor. Saadet Partisi olarak gerçekleştirmiş olduğumuz basın açıklamamıza teşrif eden siz değerli hemşehrilerimize, basınımızın değerli temsilcilerine her birinize ayrı ayrı şükranlarımızı sunuyoruz. Geçim İttifakı çalışmamız bugün İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde şu anda açıklamalarla startı verilmiştir. Bir ay boyunca bu çalışmayla alakalı vatandaşımızı, toplumumuzu, partilerimizi, derneklerimizi bilinçlendirme noktasında milletimiz adına üzerimize düşeni yapacağız. Meydanda olacağız, meydanlarda olacağız. Çünkü şu anda ülkenin en öncelikli meselelerinden bir tanesi geçimdir ve biz de bütün herkesi bu geçim ittifakına davet ediyor. Teşriflerinizden dolayı her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyoruz. Basın açıklamamız burada nihayete erdirmiş, ermiştir. Meydandaki çalışmamız devam edecektir. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Doğasında nefes varken betonlar niye? Yaşanabilir Türkiye yeşilliğiyle. Miras değil gelecekten emanet ülke. İhanet etmeden korumak bize ilke. Kadınıyla erkeğiyle hür gençleriyle. Yaşanabilir Türkiye Saadet Partisi'yle. Yaşanabilir Türkiye Saadet Partisi'yle.